Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle bilgisayarınızdan tarayıcıya bağlanarak nasıl tarama yapacağınızı göstereceğim. Bunun için iki tane yol var. Öncelikle başlat kısmına tarama yazıyoruz. Windows Fax ve tarama geliyor. Şöyle bir ekran açılıyor. Burada solda yeni tarama var. Buna tıklıyoruz. Bu bizim tarayıcı ayarlarımız. Burada tarayıcının markası gözüküyor. Canon benimki. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz kendinize farklı bir tarayıcıda taramak istiyorsanız. Profil kısmında fotoğraf seçili. Bu fotoğraf e, belli ölçülerde olduğu için belge veya büyük e, diploma benzeri bir tarama yapacaksanız belgeler diyebilirsiniz. Ya da kendinize özel profil oluşturabilirsiniz ölçülerde. Ben belgeleri seçiyorum. Düz yataklı olarak seçeceğim. Bu kaynak e, benim tarayıcım sadece düz yataklı, kapaklı bir tarayıcı. İçine koyuyorum, kapağını kapatıp tarıyorum. Eğer sizin tarayıcınız beslemeli ise beslemeden taramak istiyorsanız beslemeyi seçebilirsiniz. Renk biçim var. Bunu renkli seçeceğim. Burada dosya türü var. Eğer dosyanızın kaliteli olmasını istiyorsanız JPEG seçebilirsiniz. Ee, sisteme yüklemeniz gereken bir resim olabilir. Boyutunun küçük olması gerekiyordur. Onlar için de P N G seçmeniz yeterlidir. Dosya yüklemek istiyorsanız e, özellikle tif dosyası olmasını istiyorsa sistem tif ayarını seçebilirsiniz. Ben şu an JPEG seçeceğim. Çözünürlükleri değiştirmeye gerek yok. Parlaklık falan aynı şekilde bırakalım. Tara diyoruz. Şu an taramaya başladı. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi tarayıcının içindeki yazımı çıkardı. Resim olarak kaydettim. Buna sağ tıklıyoruz. Buradan farklı kaydet diyerek bilgisayarın istediğiniz yerine kaydedebilirsiniz. Bu şekilde taramayı yapabilirsiniz. İkinci yolu göstereceğim. İkinci yolda denetim masasından giriyoruz. Yine aynı yere varacağız ama başlattan bulamazsanız eğer bunu da deneyebilirsiniz. Burada donanım ve ses var. Aygıtlar ve yazıcılar var. Burada sizin tanımlanan yazıcılarınız ve diğer donanımlarınız gözüküyor. Benim şu an Canon E dört yüz on var. Buna sağ tıklıyorum. Burada taramayı başlat var. Buna tıkladığınız zaman yine tarama ekranı geliyor. Buradan aynı şekilde tarama ayarlarınızı yaparak taramanızı yapabilirsiniz. Ayrıca kanalımda telefondan nasıl tarama yapılacağını göstereceğim. Kendinizin evde tarayıcınız yoksa telefonunuzdan da gayet güzel tarama yapabilirsiniz. Bunu da videolarım içinde bulabilirsiniz. İyi günler dilerim.